Merhabalar, günaydınlar, iyi öğlenler daha doğrusu. Şu an saat bir. Normalde biz Konya Sille'ye gidecektik. Ancak Musa biraz midesi rahatsız. Yani üç haftadır rahatsız, ara ara kusuyor. Ne olduğunu biz de anlayamadık. Sütten mi diyoruz, neyden bir türlü bilemedik. Ara ara kusuyor ama. O sebeple o iş iptal oldu. Şimdi gezeceğiz. İki gün daha Karaman'dayız. Biz tatile geldiğimiz için biz birkaç planımız vardı gezme gibi. Ancak gezemiyoruz. Gezemedik daha doğrusu birkaç, birkaç kağıt kürek işinden dolayı. Ee, tatilimizi hatta Ankara'dan başlayıp Eskişehir, Eskişehir'den Antalya o şekilde devam edecektik. Ant- Ankara'ya gittiğimiz gün geri dönmek zorunda kaldık bir sebepten ötürü. O yüzden de e, hayırlı bir sebepten ötürü ancak yine de tatilimiz böyle biraz bölündü gibi oldu. Ben de planladığım şeyleri yapamadığım zaman stres olan biriyim. O sebeple o sebeple de yani tatilimize henüz başlayamış saymıyorum kendimizi. Şu an bugün günlerden cuma, pazartesiden itibaren de gerçek tatilim başlıyor sayacağım. Henüz saat bir olmasına karşın e, bir yemek yemedik. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Bugün seni Wow Burger'e getirdim.
Evet, Wow Burger Konya'da ve Karaman'da olan bir yer ve çok güzel. Ee, biz fast food yemiyoruz ancak Wow Burger fast food'tan saymıyorum. Gerek ekmeği olsun, gerek e, içindeki köftesi olsun. Hepsi gayet yerinde. Fast food derseniz fast food mu göreceli bir konu. Bence çok lezzetli. Sence?
Bence de çok güzel. Çok beğenerek yiyoruz.
Yani e, köfte ekmek diyelim biz ona, fast food demeyelim. Gerçekten çok güzel. Bir de ne hoşumuza gidiyor? Biz içecek de çok içmiyoruz ancak çocuklu aileler için e, içecek sınırsız. Yani bir bardak alıyorsunuz.
Doldurabiliyorsunuz.
Sınırsızca içebiliyorsunuz. Bu da bence güzel bir şey. Evet, vlog da bu. Yani e, vlog günlük hayatımızda pozitif veya negatif küçük küçük kesitleri vermek. Normalde şimdi karar aldık, Karadağ'a çıkacaktık Yasin'le. Ancak Musa en son bıraktığımızda gayet iyi durumdaydı. Çizgi film izliyordu. Hasta değildi. Sadece kusuyordu. Ancak biz yine de e, doktora götüreceğiz. E, şimdi Karadağ meselesini biraz erteleyip Musa'yı doktora götüreceğiz. Çünkü çocuk üç haftadır ara ara da olsa kusuyor. Şimdi gidelim. Onu beraber hastaneye götürelim. Bakalım ne diyecekler. Bakalım buradaki sistem nasıl işliyor. Bundan üç yıl evvel yine yaz tatilinde Musa ile bir hafta e, Karaman Devlet Hastanesi'nde yatmak zorunda kalmıştık. İnanılmaz rezillik çekmiştim. Yani buradan anlatsam gerçekten korku filmi gibi desem yeridir. Hastaneyle ilgili değil bu arada. Gece Ben tek kalıyorum refakatçi olarak ama başhekime izin verdi kayınvalideme ve kayınvalidem de benimle kaldı. Yani iki refakatçiydik. Tabii yan taraftaki kalan kişiler bilmiyor benim iki kişi olduğumu. Yatıyoruz annemle sabaha doğru beş falan fısır fısır konuşuyoruz. Uyuyamadık. Birden yavaşça böyle kapı açıldı ve yavaş yavaş bize doğru gelmiş kadın. Şöyle ben de dönüp bir baktım ses çıkarınca. Orada bir kadın hırsızlık yapmaya gelmiş ve bizim uyanık ve iki kişi olduğumuzu görünce de panik yaptı ve e, şey ben sizden çakmak istemeye gelmiştim dedi. Sabahın beşinde başka bir odaya çakmak istemeye gelinir mi? Ve biz hiç ses çıkarmıyorduk. Yani biz duyması imkansız. Ben annemi bile zor duyuyordum. Yani başıma böyle bir iş gelmişti. Ay oğlum şimdi ne yapacak? Güzel serum verdiler, biraz susuz kalmış. Kan testi yaptırdık. Değil mi oğlum? Çok sturdu ama.
Musa, evet, Musa çok uslu durdu. Şimdi buna bakıyor. Babasıyla baktığı çizgi filme bakıyor her zaman. Bu bizim ikimizin çizgi filmi değil mi oğlum?
<laughs> Musa annemi de panik yaptı.
Weather.
Evet, Frieza. Acayip. Frieza acayip kardeş.
Cesur oğlum benim.
Musa bak, Zeynel abi Neyse ablayla fotoğraf, e, video gönderiyorum. Bir şey diyecek mi? Ben Zik'te.
Hastayım.
Şöyle biraz sonuç çıkıncaya kadar bekleyecek oğlum.
Hastaneden çıktık. Yasin ikide bir taş atıp durma. Yasin de eline taşı toplamış. Bir bana bir anneme atıp duruyor. Gördüğünüz üzere Musa. Musa iyi misin?
Yeah.
İyileştin mi?
Elini göster kameraya.
Ya. Musa'dan kan aldılar dostlar. Kan da biraz enfeksiyon çıkmış. Biraz enfeksiyonu var oğlumun. Ama bu aslında iki hafta önce Belçika'da vardı. Ee, enfeksiyonu ama geçmemiş. Burada da varmış. Salgınmış şu ara. O da olunca biraz tetiklendi. Annem acıktığı için hızlı hızlı eve gidiyor. Açlığa hiç dayanamaz. Aynı.
Ben burada tatlı yiyeceğim ha.
Evet, Musa'mız iyileşti.
Çal bakalım. Keşke.
Musa voel je beter? Ya?
Hı?
Oo, oo. Oo, cool.
Ik kan niet praten.
Ja,
Hı.
Nereye gidiyorsun Musa'cığım? Vakansi. Oo, dinolar. Musa biz gezmeye gidiyoruz. İstersen sen de gel.
Gelmek istiyor musun bizimle?
Ya of ne?
Tamam.
Ha, gelecek mi?
Heh.
Koymuş olabilir. Sandalyenin üstünde.
Hangi sandalye?
Şu.
<laughs> Kızım
Musa bence hiç yapmayalım böyle bir şey. Niye dersen bak bu ikisinin de lekesi çıkmıyor. Yani bunlar çok tehlikeli şeyler o sandalye. Babana git de de ki baba hadi de. Te laat de. Hollandacadan söyle. Yasin yine konuşmaya daldı. Şurada görüyorsunuz çene. Bol çene. Evet şu an akşam on. Ezan okunuyor. Yasin'e yemek yemeye geldik akşam yemeğine. Musa kendini daha iyi hissediyor. Oğlum bakar mısın? Daha iyi misin? Hmm, bakın şebeklik yapışından anlayabilirsiniz. Daha iyi. Bu da kendinden geçiyor yine bir saç baştan. <laughs> Bana ne demeli? Musa biraz beni stres ettim. Ama şimdi iyiyim. Ezan okunuyor. Musa telefonda normalde müzik dinliyordu. Ezan okunduğu için sesini kıstı ve kulağına dayayarak dinliyor. Öyle mi anneciğim? Musa.
Evet.
Peki neden kıstın sesini?
Ezan okuyorlar, bir de şarkı okuyorlar.
Aşkım benim ya.
İzlediğiniz için çok teşekkür
Öpücük at. Hayır.